Bir insanın günde ortalama 60 bin ila 70 bin düşüncesinin olduğu bilinmektedir. Kötü olan şey ise düşüncelerin %90'ının dün ve daha öncesiyle aynı düşünceler olmasıdır. Her gün aynı fiili yapıyorsanız büyük bir değişim gerçekleştiremezsiniz değil mi? Çünkü aynı şeyi defalarca yapıp farklı bir sonuç beklemek pek akıllıca bir iş değildir. Şimdi beyninizi yönlendirmeyi size göstermek istiyorum. Böylece harekete geçmek isteyeceksiniz ve bunu yapma şeklimiz küçücük adımlar atmaktır. Sizden isteyeceğim şey, dişlerinizi fırçalarken ters elinizle fırçalamanız. Bunu yapmak için birkaç neden var. Birinci neden, bu hareket sizin bilinçli hale gelmenizi sağlar. Peki ya bu ne demek? Çoğu insanın dikkati oldukça dağınık. Uygulama bildirimleri, sosyal medya ve dikkatinizi çekmek için yarışan tüm bu unsurlarla dolu dünyada konsantrasyonunuzu nasıl koruyacaksınız? Odaklanma ve elde tutma kasını çalıştırarak. Dişlerinizi ters elinizle fırçaladığınız zaman bu sizi anın içinde olmaya zorlar. Dişinizi muhtemelen alışılmış bir şekilde fırçalıyorsunuz ancak ters elinizi kullandığınızda durum farklılaşacaktır. Bu fiil konsantre olmanız gerektiğinde, dikkatiniz dağıldığında ortaya çıkacaktır. Konsantre olmaya çalıştığınız şeyle beraber o kasları konsantreyi elde tutmak için eğitir. Kısacası ters elle diş fırçalama fiili, konsantrasyonu elde tutmayı ve bilinçli olmayı sağlar. Ters elinizi kullanmanız için ikinci sebep. Duke Üniversitesi'nin Sinir Bilim ve Biyoloji bölümünde Dr. Larry Katz tarafından yapılan bir araştırma var. Zihnimizi yaşlandıkça nasıl canlı tutacağımızı merak etmişti ve Dr. Larry Katz'in bulduğu şey ters elle yemek yemek, ters elle diş fırçalamak gibi basit egzersizlerdi. Zihnimizle bedenimizin bağlantılı olduğunu biliyoruz. Zihnin farklı kısımlarını uyaran beden bağlantıları var ve bedenimiz hareket ettikçe zihnimiz çalışıyor. Böylece kendinize meydan okumuş oluyorsunuz. İşte ters elimizle dişlerimizi fırçalarken yaptığımız tam olarak bu. Zor gelecektir, biraz tuhaf hissettirecektir. Bunun nedeni yeni sinir yolları yaratıyor olmanızdır. İnsan beynine gelince zihinde olan tıkanıklığı temizliyor olmanızdır. Zihniniz bir şeyleri hatırlatma yolunda yavaş, çünkü izlediği yol net değil. Siz etrafınızda bir şeyleri hareket ettirdikçe, kendinize farklı şekillerde meydan okudukça yeni yollar buluyorsunuz. Çünkü siz hareket ettikçe beyniniz de hareket ediyor. Meydan okumakla birlikte değişim gelir. Aradığınız hazine kaçtığınız işlerde bulunur. Eğer kolay bir yaşam istiyorsanız kolay şeyler yapmalısınız. Bir fiili sonraya bırakmak tam da kolaya kaçanlara göre bir şey.
Kolay şeyleri yaparsan hayat zordur. Zor şeyleri yaparsan hayat kolaydır. Farklı bir hayat istiyorsanız alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekir. Çünkü önce alışkanlıklarınızı yaratırsınız, sonra alışkanlıklarınız sizi yaratır. Belki bir bilinç alışkanlığı, seni seviyorum deme alışkanlığı, doğru beslenme alışkanlığı, her gün egzersiz yapma alışkanlığı kazanabilirsiniz. Kısacası zihin güçlendirici alışkanlıklar yaratma alışkanlığı geliştirirsiniz.